Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, Felaket Çocuk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün özel teklif aldım ZULA'da. 120 liraya 120 lira yerine 25 lira. Arkadaşlar şu anda Zula yükleniyor. Ekrana gösterelim. Arkadaşlar ödemeyi yaptık. Şimdi size göstereceğim. 2 saate girmiyor ya. Şimdi girer. Hadi be arkadaş. Heh. Evet arkadaşlar, şurada gösterdiğim 20.020 za geldi. Şöyle bir sunucuya girelim. Çantaya girelim. Evet arkadaşlar, nerede? Nerede lan? Kar 98 nerede? Ha, burada. Evet arkadaşlar, 14 günlük Kar 98 ile 14 günlük AUG A3. Bir de 14 günlük sabotaj kidi. Şöyle de 10 adet 2020 kasası, 10 adet platin deste kasası. Evet arkadaşlar, bu videoda hepsini açacağız. 2020 kasası açalım. Bismillahirrahmanirrahim. XP kasası, tamam. Hayır. İki tane aynı sunucuda açacağım. 5000 XP iyi. Sonra başka bir sunucuya girelim. Şöyle kasalar. Hadi. 12.500 Zula kasası. Dur lan, bir tane daha açacaktık. Unuttuk. 6000 Zula parası. Şöyle başka sunuculara girelim. Şansımız artsın. Şöyle 25.000 Zula parası. Bir tane daha açacaktık. XP kasası bir tane daha. Son iki sunucu kaldı. Şöyle kasalar.
500 materyal. Evet, bir tane daha açacağım. Oo, 50.000 XP. İyi. Samuray desen garantili. İşte. Combo 35 başkan olduk. <laughs> Son iki kasa kaldı. Onu da şurada açacağız. Kasalar. Hadi be kardeşim, güzel bir şey ver. 5000 XP. Bunu da başka bir sunucuda açacak ya. Bir de son kasadan 1 milyon XP veriyormuş. Yıldız kasası. Tamam, iyi. Şu XP kasasını da açalım. Belki güzel bir XP. O 4000 ne kardeşim ya. 2000. Yıldız kasasını da açalım şuradan. 3 yıldız. Şimdi desteler. Şunu samuray garantili kullana basalım. İyi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ha, efsane var bir tane. Vendetta susturucu. Böyle bir tane daha açalım. Dur lan. Açamadık. Nadir, seyrek. Bunlar da iyi. Şimdi iki tane de başka sunucuda açalım bari. Arkadaşlar 20.000 za'yı da harcayacağız. Bugün harcıyoruz da harcıyoruz. Kullan. Efsane. Bir destansı ver be. Truva desen. Bir tane daha aç kardeşim. Ulan ya, bir destansı vermedin he. Bir git ya. Ya arkadaş ya, bir destansı bekliyorum. İnşallah gelir. Böyle desteler. Hadi bakayım. Aga be. Neyse, bir tane daha aç. Yok böyle bir şey ya. Çık ya. Şöyle. Hemen deste nerede? Burada. Hadi lan. Hadi lan. Ah. Kardeşim şuradan bana bir destansı. Gıcıklığına mı yapıyorsun? Neyse, son iki deste kaldı arkadaş.
Desteler. Hadi bakayım. Hemen kullanalım. Hemen. Üf, arkadaş ya. Al bunu da kullan anasını satayım. Aa, efsane verdi bir tane. Kabus susturucu. Evet arkadaşlar, şimdi markete geliyoruz. Haziran kasası. Alalım mı? Kaç tane alalım? Satın al kardeş. 10 tane Haziran kasası. Başka ne alalım? Kraliçe kasası al kardeş. Şöyle 10 tane de bundan. Sonra destek kasası arkadaş. Şöyle al. Bugün iyiyiz ha. Platin Gladio kasası, bakalım neler varmış. Kasa çok aldık. Kasa çok aldık. Bir kar 98 efsane garantili diyor. Diyorsun da. Ya kuantum garantili yok mu ya? Kuantum, kuantum, kuantum bakalım. Yok ya. Efsane garantili diyor. Kar 98 efsane garantili alıyoruz. Oha be. Alalım mı? Aldım lan. 2 tane. 2500 kaldı. 2500 daha ne alınır? Haziran kasası. Aldım. Bir tane daha. Al abicim Haziran kasasını al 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 al. Al bitene kadar al. Haziran kasasını sevdik. Bitti arkadaşlar. Şimdi kasalar. Kraliçe kasası. Aç. Festival kasası. Yok. Aç. Festival kasası neymiş ya? 75.000 Zula parası diyor. Sen ne diyorsun ya? 25.000. Aç. Aç. 5000 XP. 10.000 XP. Vay vay vay, neler yapıyoruz. 25.000 XP. 36 level. Komando kasası. Bu video biraz uzun sürdü arkadaşlar. Gladio kasası. Şu Gladio kasasını aç kardeş. Sınırsız makine kasası. Komando kasası aç. 7 günlük M468. Bende vardı zaten be kardeş.
NFL destesi. Aç. Cehennem garantili deste. Gümüş deste. Ya sen arada niye kaynıyorsun ki? Aç abicim, aç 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 aç. Güzel güzel. Hadi. Bir anda amcam girdi <laughs> odaya. Baskın yedik. Mayıs kasası. Haziran kasası, hadi güzel bir şeyler var. Aç. Combo kasası. Kameramanın eli ağrıdı, hadi. Oy! Sınırsız DSR 1. Arkadaşlar, sınırsız DSR 1. Oha! Ne bağırma amca ya? Ne diyorsun? Sınırsız DSR 1 çıktı. Abicim sınırsız ya. Lokum. Arkadaşlar az önce bir hata oluştu. Kameraman yanlışlıkla parmağını videoyu kapata bastı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hangisini açıyorduk lan? Hakan amca hangisini açıyorduk?
Sınırsız.
Sınırsız çıkmıştı.
Evet.
Haziran kasasını açıyorduk. Dur bakayım, evet. Hadi. Vandette siyah susturucu garantili deste. İyi. Aç. Silah kasası. Çıkıyor da çıkıyor. Oo, destansı kuantum susturucu garantili. Vay vay vay. Neler yapıyoruz birader. Ya Vendetta Mandetta çıkıyor bak ikide bir. Mega ZP. Zaten oha, 1 milyon ZP ne arkadaş? 1 milyon ZP. Aç ya aç. Bu video var ya. Of diyorum. Bitti. Bitti. Festival kasasına geçtik. Neymiş bu festivalde anlamadım ki anasını satayım.
Sınırsız çıkan neydi?
DSR1 nişancı kasası. Çok güzel. Arkadaş ne oluyor? 200.000 ZP çıktı bu sefer. Zula parası. Ya.
Bir günlük avuk. Avuk zaten 20 gün oldu anasını satayım. 14 gün daha çıktı, 30 gün oldu. Sınırsız makineli aç. Sanki çıkacak sınırsız anasını satayım. 3 günlük tar 21. Zil çaldı arkadaşlar. Şimdi bir daha baskın yemeyelim. İnşallah. Combo kasasına geçelim. 5000 XP. İyi iyi. Ya bu saatten sonra ne çıkarsa çıksın iyi kardeşim. Ya yürü git kardeş ya. Aç şunu da. 10.000 XP geldi buradan. Daha lokum kasası. Aç kardeşim. Ekstra kasa. 10.000 XP daha verdi arkadaşlar. Evet. Bir günlük MPT ne lan? Zaten 15 gün oldu bir günlük MPT diyorsun da. Mega ZP. Ya ihtiyacımız yok da aç kardeşim. 20 bin. 1 milyon var kardeşim bizde. 6000 zula parası. Zula parası verme artık ya. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Oo, üst üste üst üste. Komando kasası 3 günlük Scarlet. 3 günlük Kar 98. 7 günlük Kar 98. 1 günlük imha kiti. Aç şunu da. 4000 XP geldi. Evet. Hala bitmedi arkadaşlar. Bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Aç. Bir tane efsane Kar 98'e. Abicim adam akıllı bir şey versene ya. Hadi bir destansı alayım senden. İki efsane. Ya kardeşim bu nedir ya? Allah Allah. Tamam kardeşim. Aç şunu da. Fena almış. En sona mı efsane verilir ya? En sona efsane veriyorsun kardeşim. Cehennem garantiliyi de aç. Hadi bir tane iki tane verseydim bari. Magnum 357. Ya kardeşim. Bari Deagle'ı migle'ı ver ya. AWP cehennemde sen. Yani gümüş kasaları aç zaten. Aa, efsane çıktı gümüş kasadan. <laughs> Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Evet, bas bas bas. Ya, hepsi yaygın ya. Hadi. 3 tane bundan var. Bir efsane verirsin artık. Hadi.
Destansı da istemiyorum. Efsane istiyorum. Hadi. Gelmedi ya. Gelmedi ya. Platin tabancayı açalım. Bundan da bir şey gelmedi. Süper platin desteği. Yani iyi. Bora 12. Bora 12. Oha, hepsi yaygın neredeyse. Herkes de var. Platin desteği. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaş ya. Vendetta susturucu garantili. Kime verdin? Adam akıllı birine ver ya. Evet. Evet. Kuantum kime geldi? Abicim ya. Bu nedir ya? Hadi sen de karamara ver ya. Hadi. DSR1. Sınırsız çıktı. Başka neler var? Materyaller. Evet. Sonuca bakalım. Aç. Aç kardeşim aç. Bugün bütün silahları yükselteceğiz baba. Sonuç. 2500 materyal. Aç. Açtık bakalım. 1000 materyal. Sonuç kardeşim. Yükselt de gel ya. Gel ya. Gel kardeşim. Şuradan Kar 98'i bir yükseltelim mi? Nerede Kar 98? Reisim sen buradasın değil mi? Yükselt. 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 Dur lan. Oğlum yükselteyim de. Artı bir de kalsın arkadaşlar. Öbür silahları da yükseltelim yani. Şunu da açalım. Yapalım. Evet, silahımız yükseltildi. Şunu da yükselt arkadaşım. Yükseltildi. Başka ne var? Başka neyi yükseltebiliriz? Şunu yükselteceğim. Bekle. Bekle. Neredesin? Bunu mu yükselt? Dur lan. Nerede bıçağım benim ya? Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Hadi senin de var ya. Heh, ustura ya. Sonunda ya. Artı 2'ye yükselttik. Usturamızı yükseltildi. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Şöyle. Bayağı bir çıktı. Bayağı bir çıktı arkadaşlar. Sınırsız DSR1 çıktı. Bir sürü çıktı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.